Burası da meşhur Tivoli bahçelerinin girişi. İçerisi kocaman bir park diyelim, yeşil alan diyelim. Bizim bildiğimiz anlamda lunapark diyelim. Gezeceğiz bakalım. Ara ara size kayıt yapacağım böyle. Tavus kuşumuz nerede?
Tavus kuşu orada içeri giriyor.
Bakın bir de şurada tavus kuşu var. Yine bindik böyle bir şeye. Buyur bakalım başımıza neler gelecek. Niye en arkaya? O zaman en öne oturalım. Madem en arkaya çok sallanıyor. Evet, böyle bir olaya niye girdik bilmiyorum. Telefon düşer mi onu da bilmiyorum. Ama sizler için bunu yapmaya karar verdim. Sanırım çok kötü bir şey bizi bekliyor. Hala çıkıyoruz. Bunun sonu kötü. Telefonu kapatmak durumundayım. Görüşürüz. Arada yaşadıklarımızı anlatmak istemiyorum.
Gözyaşlarımı çek.
Tülin'in gözyaşlarını çekiyorum. Bir de böyle bir şey var. Ne kadar gereksiz bir olay.
%1500 ihtimalle.
İkişer ikişer biniliyormuş. Bir de böyle bir şey var. Bir sonrakine binersiniz. Ben yokum zaten. Bunlar Brave One. Benim için yeterli. Ben de çiçek böcek severim. İşte cesur insanlar gidiyorlar. Sanırım bindiler. Çok gereksiz bir alete. Bakalım gelecekler. Emir, Dragon nasıldı?
Çok güzeldi. Bayağı hızlı yaptı da tek turdu yani.
Nasıl tek turdu?
Tek tur, bir kere gidiyorsun, bitiyorsun.
Bir kere gidiyorsun bitiyor. Paraya değmez diyorsun.
Bindiğini anlamıyorsun, evet.
Bu arada restoranda oturduk. Yemek yiyoruz. Daha doğrusu yemeğimizi bekliyoruz. İlginç bir şey. İçeceklerin bardaklarını atmıyormuşuz. Kumbaraya atıp depozitoyu geri alıyormuşuz. Bu sayede çöplerin sağda solda durmasını engelliyor Kopenhaglılar.
Ya su mu fırlatıyorsun böyle?
Çocuklarla olunca Tivoli Garden'ın Garden bölümünü değil Tivoli bölümünü geziyoruz. Yani Lunapark bölümü. Tülin 3 numarada. Cenk 12 numarada. Emir 13 numarada. 13 numara bir de gidiyor. En önde gidiyor. Oy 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 oy. Tülin öne geçti. Hadi Cenk. Hadi Cenk. Tülin bayağı önde. Emir öne geçti. Cenk yetişiyor. Cenk yetişiyor, evet. Hadi oğlum. Hadi Cengom. Durmadan. Çok heyecanlı oldu. Aha, Tülin kazandı. Buraya 20 kron attık. 10 tane ikilik jetonlardan aldık. Şunlardan. Şimdi enayi gibi.
Nasıl gelmedi?
Emir Erten şimdi
Hile var. Attı Emirhan mı aldı?
Allah kahretsin.
Nereye gitti?
Burada kaldı, takılı kaldı. Son param. Hayır. Cenk sen de aynı yere, hayır aynı yere at, aynı yere. Daha
Bir ton paramız gitti. Hala oynuyoruz. Buradan düşüreceklerini ümit ediyorlar.
İki tane bana.
Hayır, bir de jetonları düşürünce ne işe yarayacak onu da bilmiyorum. Bak.
Hile yapmadım. Şöyle üçünü de bir tane atacağım ben. Atayım mı?
Hay Allah'ım yarabbim ya.
At. Hadi. Oh! Her şey sana bağlı.
Cenk dur, atma atma. Bir bakalım. Bak burada da çok var bak burası.
Çok geç artık. Buraya atın. Burası düşmek üzere.
Buraya at Cenk, buraya at. Bak burası daha çok ileride. Cidden buraya at.
At gitsin.
Cenk bana güven.
At gitsin.
Yanlış.
Bir insan kendisine neden bunu yapar ya? Bana biri bir açıklasın ya. Neden böyle bir şey yapmak istersin ki? Burada başka manyak. Her taraf manyak dolu kardeşim. Korsan restoran. Korsan gemisi restoran, düzeltiyorum. Editlemeyeceğim bunu bu şekilde. Aha, tayfa geldi. Geçti.
Hesabı ödeyemeyenleri suya atıyorlarmış burada. Merhabalar. Evet.